Çayçilek Mahallesi,
Takım kurdu. Bayağı biraz hafif
Parklarla dolu bir ev.
Abdi İpekçi Caddesi, aşağıda mahalleleri
dört sıfır net kazanacağız.
Üç
belirtilen park ve
Ama
kişilik aileyle
bahçelerde, Çankaya Mahallesi
neredeyse onlar da sıfır şans.
başlayalım.
Atatürk Parkı çevreleri, Mesudiye Mahallesi Beş Yol Parkı, Üçocak Mahallesi Yaşar Oğuzcan Parkı,
Ya şef yani evet biz eğlendik. Tamam güldük eğlendik ama çalışırken öyle bir durum söz konusu değildi yani. Bu takım oyununda mesela tezgahta çalışırken kimse gülmedi.
ilçe genelinde kurulan tüm pazar yerleri, Eğitim Kanı Kent giriş kapısı önleri, Ganyan Bayi ve minibüs durakları,
E, tatlı kaybedildiğinde zaten gülmesi imkansızdı. Artık insan sinirden orada gülüyor yani yapılacak bir şey yok. Bir mesela Eray'le Uğur güldükleri şeylerde mağlup olacak.
Mezitli Cadde, Sokak, Bulvar ve mekanları denmiş.
Tezgaha bile giremedi mesela. Ben güveniyorum.
Yenişehir, Kuşumata Sokağı ve çevresi, bin dört yüz bir, bin dört yüz üç, bin dört yüz beş, bin dört yüz
Elimizden geleni yaptık. İş ayrı, konuşma ayrı. Öncesinde eğleniyoruz.
Egzersiz zamanı.
yedi, bin dört yüz dört ve bin dört yüz altı Sokak ve A T
otuz iki on üç ciddi bir.
Evet, aslında ciddiye
M'ler, Üniversite Caddesi,
Hop bir
alınmazsa testler
on altıncı
iki üç. Hop
pek pek
Cadde,
bir
yapacağız.
Telekom ve Nüfus Müdürlüğü civarı, P T T önleri, on sekizinci ve yirminci Cadde,
iki üç.
Evet, bebek için yapmanız gereken ilk şey de önünüzde zaten.
Adnan Menderes Bulvarı, Marina A V M çevresi ve sahil bandı, Top,
Her zaman bu şovdan sonra olduğu gibi yine bir yaratıcılık oyunu oynayacağız.
Ah.
Tapu Müdürlüğü ve civarı, semt pazarları, Kadın
Önünüzdeki kabakla birlikte
Uyan uyan.
Ezici Köylü Pazarı, Sosyete Pazarı civarı,
çok değerli.
Ne var abla?
Bence ülkemizin en özlem
A S M ve hastane önleri,
Uyan, okula geç
renklerinden bir
toplu taşıma otobüs
kalacaksın.
tanesi var.
ve minibüs durakları,
Evet, koyun ellerinizi bakalım
Abla ben öğrenciyim.
Hilton Kavşağı, Tulumba Kavşağı arası, İnönü
kapaklara. üç, iki, bir,
Kardeşim.
Bulvarı,
açın.
Abla ben anaokula gidiyorum.
tüm kamu kurum ve kuruluş önleri, Çiftlikköy Caddesi, Şakir Son Caddesi, otobüs ve minibüs durakları Yenişehir'de de.
O da ay, yok. Tatil oldu.
Toroslar'da da Akbelen Bulvarı,
Ay ya.
Bol bol gördüğünüz bir ürün.
Kuvayi Milliye Bulvarı, yani burada da birçok yer, Anamur Caddesi ve
Kesinlikle benim okula gitmem gerekiyor diye.
Kahramanmaraş bölgesinde ve civar illerde
Cadde Sokak ve Bulvarları, Aydıncık Büyükalan
Yemek hazır mı?
bu ülkenin en
Hazır
mevki Silifke
özel
abla. Ben uyuyacağım.
Caddesi,
baharatı bence. Çünkü neredeyse
Bozyazı'da,
Her senin
sadece Türkiye'de yetişiyor.
Çamlıyayla'da, Erdemli'de, Gülnar
uyanık.
Biraz Orta Doğu'da da var ama başka topraklarda yetişen
Cadde Sokak Bulvarı mekanlar,
Düşmesene.
bir ürün değil.
Ya karton, karton gibi bir şeyden yapmışsınız.
Çok özel bir ürün.
Ahşap kartonu yumuşadı.
Size hem de halkımız da görsün diye bir iki tane salkım da getirdik.
Umut Atatürk Bulvarı, Silifke İnönü Bulvarı,
Ama yukarıda göstermedim.
Ahşap karton beni taşıyor ama.
Farklı cadde ve sokakları.
Sumağın yetişme şeyi budur.
Yani senin
O çok
O aslında
anlayacağın
ince.
bir
sokakta
Bir kere benim orada yatmam
yumruktur
sigara içmek yasak.
gerekliydi.
ve kurutularak kullanılır.
Hmm.
Tazesi zehirlidir.
Aslında doğru.
O, onun için sokağa çıktığında sigara
Sizler
Her neyse.
içip bir de dokuz yüz lira bana sigara şey ceza getirtme.
sumağın tabii ki ana kahraman olamaz ama sumağın tartışmasız liderlikte olduğu, lezzetinin geldiği bir yaratıcılık istiyoruz.
Ya. Kapı öbür tarafta. Ah.
Verdiğimiz süre kırk beş dakika olacak.
Önce size bir, bir dakikalık düşünme süresi, sonra da üç dakika market süresi.
Sol koridorda. Tamam.
Bir dakika süreniz başlıyor.
Oh, sonra tablet, sakladığım tabletimi alabilirim. <laughs> Aba.
Tozunu da verdik.
Efendim.
Çekirdek halini kurutulmuşunu da verdik.
Tokatata.
İkisini de verdik.
Alabilirsin çikolata.
Hepsi de sağ olsun Maraşlı dostlarımız tarafından.
Evet.
Çikolata deyince artık anlıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Tetektüte.
Evet, süre bitti. Markete alışveriş yapmak için üç dakika süresi var.
Teşekkürler.
Süre başladı.
Hayır hayır, o benim çikolatamdı. Pardon pardon.
altmış beş yaşı evde bekletip ölmesini bekleyenler iyi okusun. Bir süredir Anadolu'ya geziyorum. Tarlada, bağda çalışan altmış beş yaş, hayvan yetiştiren altmış beş yaş, traktör süren altmış beş yaş,
Gel buraya.
Kendisi çok güzel sosu geldi. Nasıl çözeceksin?
G D Ö'süz bahçe eken altmış beş yaş, ürünü pazara getiren altmış beş yaş, tarhana peynir yapan altmış bal üretenler altmış beş yaş, kredi borcu olmayan altmış beş yaş, torunlarını okutan altmış beş yaş, yetişkin çocuklarını
Ay karnım ağrıdı ya. Ben biraz uyuyacağım. Saat altı olduğunda haber ver. Ben saatten anlamam ama neyse.
Döküyorsun yerleştirmek lazım.
doyuran olmayan altmış beş yaş bu toprakların aşı ekmeği
Ama o tamamen tatlı seçtiğin zaman o ekşiyle tatlı ekşi inanılmaz bir sos oluyor.
diye paylaşmışlar.
Saat on mu?
He?
Gece mi şimdi yani?
Çikolata alsam.